Evet hocam, ligin sonuna geldik. Bir değerlendirme alabilir miyiz hocam?
Evet, yaklaşık 10. maçımız, evet son 10. maçımızı oynayacağız. Geldiğimizde çok zor şartlarda bir Pazarspor vardı. Kaosta olan 4 maçta 0 çeken bir takım. Ama zor bir görev olduğunu biliyoruz. Bu görevi alırken de daha önceki deneyimlerimize dayanarak bir sorumluluğu aldık. Tabii burada özellikle Pazarspor Kulüp Başkanımız Hüseyin Yangın ve Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. En azından bizleri bu göreve layık görmeleri bile bizim için bir onur, bir şerefti. Biz de buna kayıtsız kalmadık. <clears throat> Bu riskli, bu zor sorumluluğun altına girdik ama lige bir hafta kala en azından hedeflediğimiz ana amaca ulaştık. Tabii bu arada playoff'u da kaybetmiş olduk. Yani Batman'daki mağlubiyet aslında bize playoff'u kaybettirdi ama geldiğimizde baktığımızda da düşmenin adaylarından biri çok kaos ortamda olan bir takımla geldik. Bir taraftan baktığımızda kümede kalma, ligde kalmanın mutluluğunu yaşarken bir taraftan da son haftaya belki playoff içinde girebilirdik. Ama her şeye rağmen iyi bir iki ay geçirdiğimizi düşünüyorum. Bize güvenenleri mahcup etmediğimizi düşünüyorum. Biz de elimizde yine bütün katkıyı kendi toprağımız, kendi memleketimize yapmaya çalıştık. Ekibime, sporcularıma ve pazar taraftarına çok teşekkür ediyorum. Bize inandıkları için ve her maçı desteklerinden dolayı. Ama <clears throat> son hafta özellikle bu maçta katılmalarını istiyorum. Çünkü keyifli bir karşılaşma olacak. Son veda maçımızı hep beraber dostla Pazarspor'a yakışır bir şekilde hem sporcularımızı hem de bizleri onurlandırırsalar çok mutlu oluruz. Bu arada sürprizle belirtmek istiyorum. Atakan diye kendi çocuğumuz, kendi altyapımızdan bir bana göre geleceğe çok parlak olan bir oyuncumuzu seyretmeye gelmelerini isterim. Çok keyifli bir oyuncu seyredecekler. O nedenle iddiasız maç olmaz. Burada da 3 puan almak istiyoruz. Ligi daha iyi yerde bitirmek istiyoruz. Bu amaçla da dediğim gibi bütün biz emeğe geçen herkese, bize destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere de ayrıyetten takip ettiniz, geldiniz. Bütün zor günlerde burada oldunuz. Size de teşekkür ediyorum basın olarak.
Hocam, gelecek sonunda bir planlarınız var mı hocam?
Planlama lig biter. Bizim hafta sonu cumartesi itibariyle buradaki görevimiz sona eriyor. Ondan sonrası tabii bize bağlı şeyler değil. O Pazarspor yönetiminin düşüneceği şeyler bilemiyorum. Biz herhangi bir görüşmemiz, herhangi bir söylemimiz olmadı. Bilmiyorum, her şeyin hayırlısı ama bizim ana şeyimiz 3 aylık bu süreçte Pazarspor'u bu zor şartlardan ayağa kaldırmaktı. Onu da başardığımızı Düşünüyorum. Bir şeyler yerleştirmeye çalıştık. Altyapıdan 3-4 tane çocuğu aramıza katmaya çalıştık. Hepsini bir arada yaptık. Bunun da semeresini zannediyorum ileriki yıllarda Pazarspor alacaktır, görecektir. Ama ligde kalmak birinci önceliğimiz ve çok önemliydi. Bunu siz yakın şahit olarak biliyorsunuz. O nedenle tabii diğer konulara, yani zorlukların derecesine ya da takımın şunu bunu irdelemeye gerek yok. Eldeki malzemenin en iyisini yapmaya çalıştık. Belki çok göze hoş gelen bir futbol oynatmadık, oynatamazdık. Yani daha çok skora oynayan ve çok acil kaostan çıkmamızı sağlayacak sonuç almak istedik. Onu da başardık. Ama hafta sonu daha keyifli, daha güzel bir karşılaşma seyrettireceğiz seyircilerimize. Onu belirtmek istiyorum ama diğer konularda tabii bizle bir alakası yok. Biz normal görevimizin bitimiyle beraber yılımıza devam edeceğiz. Farklı kulvarlarda devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz hocam.